Kademe 2 abone oldu, toplam 3. ay abone aylık seride vay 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 bu vay vay vay. <laughs>
Para yok ama nasıl bastım haberim de yok.
Aha. <laughs> İlginç.
Çaktırma zaman devam ki. <chuckles>
Çaktırma, her şeyi buga sokuyorsun amına. Bunda da mı hile yaptın amına?
Bilmiyorum valla.
<laughs> Okunmuş insansın. Bir şeyler daha basmayı denesene ya. Bit falan atmayı yola bakayım. <laughs>
<chuckles> Yok o yemiyor. Bitim yok.
Aga be. Nice.
İlk bitimi %20 indirimle al. Şey %27 indirim. 24 lira 60 kuruşa düşüyor 300 bit. Olur. Ama param yok.
Aga be.
Düşünsene 25 bin bit atıyormuş.
Yayıncılığı bir kapattığım gün olur.
Oradaki yukarıdaki barın dolması için bir 50 bin bit atmak lazım.
İş kurarım kardeşim ben. Yalnız o bar atılan bitle dolmuyor.
İşte yani o barın şeyi dolması için yani para şeyinde.
Ha. Biti ayrı atacaksın, barı doldurmak için ayrı atacaksın.
5000 lira
Öyle olmuyor kardeş.
para
Buko Arvila sor, bir şey yapalım, şunu çözelim, ben seni ekleyeyim buraya, bu tek başına olacak bir şey değil ya.
yenilikler ve geri bildirimler. <sighs>
Ay ay. Evet be, Tayfun'a bak be. Soktuk yine oyuna, full amellik yaptırıyoruz yani. Kırdırıyoruz amına. Adam ne zaman Minecraft'a gelse sadece taş kırıyor ya.
Sadece girip çıkacaktı bu arada.
İyi oldu iyi, bayağı yardım etti adam. Tayfun ses ver bakayım bir.
Bu mu ya?
<laughs> Bu mu de?
Uhuhu.
Tayfun Warframe'de ne yaptın?
Nasıl ne yaptım?
Ne yapıyorsun Warframe'de?
Warframe yapıyorum.
Ya. <laughs> Güncelleme gelmiş, haberin var mı? Ha?
Bir haberim var.
Nasıl bir güncelleme?
Bakmadım ki.
<laughs>
Ben de onun sana spoilerını vereyim mi ha?
Ben bir spoiler vermedim ki oğlum. Hulk ölmüyor ki dedim. Pardon, Hulk'un öldüğünü söylemedim yani. Oğlum geçmişten şey geliyor. Iron Man geliyor da ne yapıyorsun Spidey diyor amına.
Ya sus artık. Sus artık. Kırma orayı.
Yanlışlıkla dokundum, gördün mü? <laughs> Ya. Etraf bir karardı amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, yine bir 3 blok daha aşağı inip işlemimize devam edelim. Sanırım yeter bu kadar. Aynen bir 3 blok daha inelim, daha da gerek yok.
Benim elimde kaç tane?
Pardon, bu sefer 4 inelim de.
Niye?
Zemine blok değiştireceğim çünkü. Buranın zemini full çimenden olacak. Parlıyorum ama.
Kalpler çıkıyor Buko.
Cam basıyor. Selim abinin
Buko şöyle gel, şöyle gel Buko. Gel buraya Buko. Sen de bana buradan gel.
geliyorum.
Tayfun sen de gel. Bir şey göstereceğim. Bu böyle ilerleyeceksin. Böyle bu tarafa doğru ilerleyeceksin.
İlerleyeceğim de üstümü boşaltmam lazım bir dakika.
Tamam. Bir hatırlattı. Ben de geleyim yukarı taş boşalttım.
Aa, düştüm aşağı.
Dayı bitti.
A E
E,
<laughs> Manyak ya. Oturmuş bir de buraya. <laughs> Psikopata bırakayım. Korkmaya başladım.
ben de buraya oturdum.
O bu kadar korkmanıza gerek yok.
Neden?
Taş bitmiş lan.
Taş bitti. Şurada vardı biraz. Orayı değmişler. Aa,
Tayfun gel şimdi atla yanıma. Bak buradan böyle ileri doğru geleceksin. İkili böyle, tamam mı? Sen Tayfun'un yanından ikili ikili geldin Buko.
bir dakika şunların yerlerini değiştireyim.
Hayır öyle değil. Bozma amına. Sadece ikili ileri gideceksin.
<laughs>
Böyle ikili ileri gideceksin ya. Ama yukarılarda kırarak yani, anladın mı? Tayfun. Zıplamana gerek yok. Hadi. Bu.
Geliyorum.
Aynen dayı, başaracağız bu işi.
Şey yapıyorum ya. Envanteri düzeltiyorum. Bunu da buraya bırak.
Aha.
Bir tane de şey al.
Tım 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 tım. Ne kadar yüksek oldu mu ya? Bu niye öyle bakıyorsun?
Vey.
Ne demek istiyorsun lan bana? <laughs> Ayağım. <laughs> Discord'da da katılan dürüm kebapmış. Aynen bir üçlü daha aşağı inelim ya.
<laughs> Ne?
İnelim inelim.
Üçlü.
Ha.
Aşağı.
3 blok lan. Canım oğlum 2 dakikada kırdık lan. Şurada saniyeler geçmedi daha bitirdik işte. Dörtlü olduğu için burası biraz uğraştırdı bizi. Üçlü inersek daha hızlı kırarız. Değil mi Buko?
Arkadaş fantezi arıyor herhalde.
O kadar kırıyoruz.
Allah Allah.
Ha. Neden acaba?
Böyle unmarked ya da belirlenmemiş şeyi falan taş yazıyor.
Ha.
Ondan olması lazım.
Ondan hiç yok bende şu an.
Allah Allah.
O kadar taş kırmış. Yok ama.
Ha, geliştirme taşı tamam. Bir işlenmiş çelik 20 tane bu elmasın yanında çıkan ekstra bir geliştirme taşı çıkıyor ya.
Ondan.
Ha, ondan 20 tane şey yapman lazım ki bir tane işlenmiş çelik alasın.
Ha.
Çelik kazmada 4 işlenmiş çelikle 3 çubuk.
Beni Trust'tan atıyor bu mu? Aa, Trust'ta alabilmişler.
Hı?
Trust'tan atıyor falan diyor bu. Trust'ta alabiliyor mu?
Kazma sorunlu. Tanılama büyücüsü. Aa,
Kazma bozuk.
eşya tanılama büyücüsü. Hmm. Buradan nece geldi? NPC'ler gelmiş.
Hoş gelmiş.
Hangi NPC?
Ateş topu parşömeni mi? Olur olur yeriz.
Restartmadan yapıyorlar, en son restart atacaklar, her şey düzelecek herhalde.
Aha.
İnşallah.
Bak Rahan'la Arvel şu an oyunda.
Çiftçi görev. Hı hı. Rütbeci oldu.
Onlarla ilgileniyor galiba. Ü.
NPC'lere bakıyorum ben ya. Şu an 2 dakika. Geleceğim.
Okey. Az kaldı ya. Kalmadı. Manterim ne olmuş? Bayağı sağlam açmışız ama deli ya. Lan öyle gökyüzüne bak.
Benim sağ tarafta benim sağ taraf Bu arada benim sağ tarafta bilgiler gözükmüyor.
Bu ne lan öyle?
Şey o.
Neyi?
Neydi onun ismi ya? Bir tane kod var, onu arayayım bulayım.
O kodla mı oluyor?
Hı hı.
Fidan midan ektiniz mi? Ağaç büyüyor mu serverda?
Ağaç büyüyor ya.
Büyüyor. Amına yolu kim kırdı? Yere düştüm amına. Görevler bitti mi acaba? Mutlu Keskin geldi. Kademe bir aboneliğini 3. aya taşıdı. Bu ayda 3. abonelikti. Oha. Selamlar canım, ne yapıyorsunuz? MC devam ki. Server açıldı. Böyle mikrofon aç lan. <laughs>
Nasıl yayıncı bu kademe bir basıyor ya? Ha buldum bir dakika. Nerede bu? RSB.
Aslan Berkay. Aleykümselam lan Berkay orası. Sen dün ölmüşsün Uğur. Seni fetiş, seni bir şey yapmışlar.
Ya sağdaki paneli çıkartma ya.
Nasıl oturuyorsun lan? Amına koydum. Ben niye oturamıyorum?
Slash sit. Slash sit.
Ha.
S I T.
T, I, T. Sit ne ama? Oturdum. Aga be, boşa gitti o kadar item diye. Aga be. Ama senin gibi madenci lazımmış bize. Gel gel ölme ama. Tamam kalk Tayfun, devam hadi. 9-10 slot elmas vardı. Üf. Tamam ya, yine yaparsın. Ama bulunduğumuz nokta niye böyle ışık parlıyor lan? Bitti mi lan? Ne kadar hızlı bitirdik. Hadi bir blok daha aşağı inelim.
Bak.
Nasıl kaçıyorlar? <laughs> Yeter. <laughs> Ay ay. Biraz daş çıkarayım. Ha, şu merdiveni yapmaya başlayayım.
Oynamayayım amına koyayım.
Ey ona amin namına yapayım.
Minecraft amına koyayım.
Ya lan.
Bozuk girmiyorsun diyor. Neyse zaten zırhım yok.
Nasıl giriyorsun? Zırh. Buralarda şey vardı lan. Ne olmuş lan bu bloklara? Hepsi kömüre dönmüş.
Orman ağacı yok mu ya? Orman ağacından merdiven yapak dedik, o da bitmiş. Dur bakayım. Bulamadım.
GeForce Now.
Yok. Elimizdekilerle yapalım. Ya. <laughs> Kim o buraya duvarla kapatan? Saat görevini tamamladım. Anın. Bu ne? 3 saat. Tamamlarız onu da ya. Aşağı düşürdü lan. Hı! Allah belanı, yanlış yere koydum ve düştü. Hı. Hamburger yiyeyim biraz. Hamburger.
Bu ne lan? Bayağı yüksekteymiş bunun şeyi. Ya sapling düşürüyorum bunlardan. Bunların da iyi satış olur.
Oo koydum. Nice.
PSU.
Süpezü. Kemnaz 12 ünlem IP yazdı ama IP'ye ulaşamadı. Çünkü daha ünlem IP'sini hala ve hala unutarak itinayla eklemiyorum. Sübimak. Ünlem IP'yi ekleyelim ya, unutturmayın bana ya.
Oo. Yayına gittim bilmiyorum ama bize çok güzel geldi o ses.
Allah Allah.
Yine de gitmiştir o bu arada.
Deneklisin ya.
<laughs> Gitmiştir belki de bilmiyorum. Maşallah vardı o sesin çünkü.
Allah Allah.
Baltam kırılacak onu yaparım. <laughs> O nasıl bir sestir kulağımda hissettim diyor.
O nasıl bir sestir diye.
You bastard.
Ha buraya çıkamadım. Sen onun kaldı ama artık.
Olsun olsun. Burada bir sürü odun var.
Ya batır bir.
Benimki sadece verimlilik 4'müş bu arada. Kırılmazlık falan da yokmuş. Onu basayım.
Alır alır. Beni zorla tutuyorlar, ne yapacağım?
Kaç amına koyayım, kaç kaç kaç.
<laughs> Kulaklık 7+1 mi? Nasıl bir kulaklık lan o?
Bizdeki de 7+1.
Ha bizdeki de mi 7+1?
Değil.
Bura.
Bak koyayım ya.
Yani bas benimkinde de var da o kadar bastı gelmedi bana.
7+1 oldu.
Ne yaptı o sesi? Fulledi mi acaba? Bir dakika.
Gel kardeşim, burası online bir sunucu. Herkes gelebilir. Bak kaç kişi var? 26 kişi varmış. Üf. Ya abi ne oldu lan? Aa. <laughs> Pikuin unuttuk ya. <laughs> Busi.
Hı.
Kardeşim artık öyle şeyleri verme. IP hemen vermiyoruz.
Ne?
IP nasıl veriyoruz biliyor musun? IP'miz Discord sunucumuzda var deyip <laughs> Discord'da da katıttırıyoruz onları.
Ya.
<laughs>
Dur oradan.
Bu arada Discord'umuza katılmayı unutmayın hocam. Kabul etmeseniz de sorun olmaz. Yok lan ne alaka, gel lan. Gel gel. Sunucu benim değil zaten. Online bir sunucu bu. Biz de burada oynuyoruz işte.
Sunucu bizim olsa keşke.
Bir gün açarız ya.
Niye açmıyor?
Açarız da kim ilgilenecek ya?
Misyon host veremiyor mu sunucuya?
Ne?
Misyon host sunucu veremiyor mu?
Şu anlık veremiyor. Ha, pardon.
O
Minecraft sunucusu verebilir mi lan acaba? Kim bilecek onun pluginleriyle?
farklı sonucu verebilirim dedi.
Vallahi Vusi, Mami ile ikinize dayarım, yaparsınız pluginleri amına.
Yaparız BTB.
Aman abi bir plugin yapmadığım kalmıştı.
<laughs>
Plugin dedi yaparsın ya bir şey olmaz.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Plugin özel değil ya. Kayıt istiyor abi. Aynen bak dünyamc.com yazıp siteden kayıt ol ama siteye yazdığın isimle oyuna girmen lazım. Bak bazı serverlar admin yağmada olmuş. Burada da böyle devamlı sürekli şey yaparsan, oynarsan yapıyorlar burada da ya.
Yaprak lazım mı sana?
Yaprak mı? Buraya lazım olur. Niye? Çünkü şey, nasıl diyeyim ben sana?
Evet, bu gece istedim.
Buranın bu videonu güzel yapacağız ya. Şekil.
Yaprak lazım yani.
Hocam ileride olacak buranın şekillendirirken. Burayı böyle çok güzel bir yer yapacağım. Botanik bahçe gibi olacak burası.
Yaprak lazım yani.
Niye? Ne oldu amına?
Sordum yaprak lazım yani.
Ya, yaprak lazım kardeşim.
<laughs>
Yarpak verelim.
Yaprak da olur.
Yarpak.
Oo altın setli zombi. Tek yedim.
Diyeceğim SV işlerinde yardım edebilirim ama okuldan dolayı sadece hafta sonları gelebilirim. Ha.
Hangi beleşçi o?
Herkes öyle şu an zaten ya.
Vusi oyuna girebildin mi? Girememiştim.
Ben denemeyi bıraktım ya. Watch Dogs oynuyorum. Wow, you can really dance. Cha cha.
Toprakların oraya kim ağacı koydu? Ağaçlar lazım mı şu an sana?
Ağaç bu ladin kütüğü çok lazım olacak.
Vereyim. Ah,
Ver. Queen efendim. Bu abi DC falan filan. Abi söyler misin MC adını? Alpfonzo aynı.
Alpfonzo.
Zaten girip tava bastığın zaman o kocaman yayıncı yazıyor. O benim işte.
ZK. ZK'nın oyun ismi nedir acaba? Blue Fire ST. Ben bir yere bakıp geliyorum.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin canım.
Aleykümselam. Kardeşim sen vergini veriyor musun?
Burayı niye toprakla
Ha? Ne vergisi lan?
Neden topluyorsunuz?
Discord'dan da mı vergi alıyoruz artık?
Her yerden.
Alp burada Arvele ile Ran vs atıyor biliyorsun değil mi? Değişik büyülerle bu arada.
Allah Allah.
He. Hayır
Yayın aç lan. Bakak.
açayım.
PC.
O niye kastı lan? Ha.
Oğlum ismin ne lan senin? Ha, Ramus'muş. Ramus. Yoksa bir tane Pikuin'imiz var, bir de şimdi Ramus mu geldi yayınımıza?
Ama iki tane sandık çıkarıyor.
Oha. Ram tek gibi lan.
Elindeki silahı görmüyor musun adamın? Aa buna koyayım. Ne vurdu lan?
Sana mı vurdu lan?
Zor çarpmıştır.
Bir şey değdi bana. Kim atıyor?
Dediğimden bir bok anlaşılmıyor değil mi? Peko biraz öyle. Ahmet.
Bir tane vursana kılıcından.
Hayır lan, ondan değil. Git şeye vur, Rana vur.
Rana vurmayın. Vururlar beni. Ne yapıyor bunlar?
Oğlum deri seti var. Ne olabilir ki en fazla?
Değil mi?
Dene dene. Ya da set var ben deneyeyim.
Niye vuruyorsun diyor. Deneme yapıyorsun diyor. Seti şey yap bak şimdi.
Tamamdır, Türk Telekom'um ben.
Girdin mi oyuna?
Girmedim. <laughs> Yok seti.
<laughs> Ulan Ahmet ya.
Tamam gir oyuna. Sandıklar var ya bizim orada.
Hı.
Ah burnum akıyor.
Hı.
Ben bu internete para veriyorum amına.
Sandıkların şeyine gir.
Benim verdiğim parayı bilseniz.
Ortada taş var. Taşları kır orada şey var sandık var. O sandığın içine gir.
Buraya nasıl bir sistem yapsam ya?
Bana öyle var, kırayım ben. Ulan Pekuin geliyor gidiyor. Niye konuşmuyor lan bu çocuk?
Onun internette bir problem var, bir sıkıntı var.
Banlayayım mı? Ha iyi. İnşallah internette bir sıkıntı vardır.
Şimdi
Hu.
buranın altında biraz ben boşluk bırakmak istiyorum. Blok yeter mi? Yetmez. 4 blok boşluk kalsın.
Savaş, pazar, ulus, destek, ticaret, medya, YMC harita, MC.com,
Bakayım. Yok. Yok boşluk kalsın.
Texture Pack. 31,5 megabyte. Bro.
Bro. Bro. Buraya 2 kat sığar mı acaba ya?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Aleykümselam canım. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam canım. Aha Berk mesaj atmış. Bir Warframe.
Arda'nın anasını.
Hile kullandım ve söyledim. Ben söyledim diyor. Oğlum ben hile kullanmadım ki. He.
Marketten karpuz 70 istiyorum.
Uko.
Ha, ha.
Uko niye ortayı da kazdın oğlum? Sadece yanları kazacaksın. <laughs> Sadece
Ha? El alışkanlığı.
sen onu yapmadan önce buralara şey de olur. Ben bir tane ektim oraya büyüsün. Onu çoğaltıp çoğaltıp şey yaparız. Evet, chat'teki aktif arkadaşlar. Kim onlar? Herkes biraz 5 kişi
Aktif mi?
Kimse.
aktif. Tamam, pasif de olsun.
Ben aktifim. Olur mu?
Pasif chat ya. Aynı benimki gibi rezil bir chatim var.
Nasıl pasif ya?
Benimki de rezil. Aynı bu şekilde.
Buraya böyle yaptık da ben buraya nasıl gideceğim?
Şimdi oraya zıplayacaksın aga. Zıpla uçarak.
Yok. Onu çöz, onu demiyorum ya.
Uçuyor yıldızlara. Güzel bayan.
Ya buraya bir merdiven gibi bir şey yapmamız lazım ki buraya erişim olsun. Buraya chest koy.
Evet zıpla lan belki uçan oraya doğru. Bir tane. Şuradan. Ha oradan dene.
Lan kafanı aç lan.
Uçarak zıpla bir.
Lan zıplamayı biliyorum, oraya çıkarım çıkmasına. Sıkıntı yok. No problem.
Zıplamayı biliyorum.
<laughs> Sıkıntı yok.
Zıplamaya çıkarız.
Yetenek açıldı.
Yeah.
Zıplama yeteneği.
Aa dur lan, görev vardı. Bu.
Hemen.
Ben buradan bir tane görev almıştım. Neydi bu?
Aha elmas.
Ha.
Sağ olasın. Kim değiliz.
Tamam.
Arkadaşlar ben geliyorum.
10.000 blok.
Aha bir tane elmas.
Yaparız ya bunu. Taş kırmada ne kadar ilerlemişim? Daha çok var.
Uğur.
Sende kaç monitör var Alp?
Bende 5 tane monitör var bende.
Anasının nikahını bana
<laughs> Lan şaka şaka, 2 tane var.
Ben de alacağım ya bir tane daha.
Yetmiyor biliyor musun? İkinci alınca üçüncü istiyorsun.
Biri kendini Süperman zannetmiş, öyle diyor chatte.
Yere kapaklanmıştır o böyle. Fukara sunuyor.
Musakka dedi lan.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Geliyorum ben dur.
Bu şey neydi lan? Crafting görevleri miydi? Ha.
Anam.
Chest yapacağım da 32 tane yaparım, bunu alayım.
T-Spawn Fonzo.
Hadi.
Amına. Alıştım artık.
<laughs> Kaç tane yapıyorsun lan? Sandık mı yapıyorsun?
Bunu sikim, sandıklar nereye gitti? Sokayım böyle göreve. Sandıklar gitti lan.
<laughs>
Crafting table yapayım.
Oğlum Java vuramıyor mu?
Başka ne görev varmış burada?
Ne oldu, yakalayamadım Java.
Asittir. Bunun da mı görevi varmış?
Hepsini
Tabelanın bile görevi var. Güzel görevler var ha. Merdiven, fener. Fenerler nasıl 500 veriyor? Daha para vermez. Tekrar chest yapacağız. Odun bitti.
Benim paramı nereden görebiliyoruz? Kendi paramı.
Sağda.
Kendi paranı mı? Sağda para yazıyor. Sende o açık değil mi?
Ananın.
Değil.
Panel.
Bak ben şimdi dünyanın en güzel şeyini yapacağım.
Yo, değil.
Hemen yazayım sana. Yo değil. Bir dakika. F, B.
Kapını aç.
Bunu yaz.
Yazalım.
Bu arada Uğur, senin en sevdiğin insan geldi oyuna.
Nasıl?
Empayıcı mı?
He.
Evet, tabii ki.
Ama geldiği gibi oyun restart yedi, bir daha gelemedi.
Aga content. Aga.
Vay şu window. Ah.
Kendine geldi internetim.
Ha?
Kendine geldi internetim.
Girebiliyor mu?
Yok.
Ne hatası veriyor lan?
Oyuna sokmuyor.
Vermiyor, direkt sokmuyor oyuna.
Şey, Şey diyor değil mi?
Galiba Arvele banladı beni. Paramı da aldı.
Paramı da aldı bana da.
Ne oldu lan?
60 lira da verdik amına koyayım.
Ekranda ne çıkıyor önüne?
Bir şey çıkmıyor.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ha.
Ekranda bir şey çıkarsa sıkıntı.
Ekranda bir şey çıksa çözeceğim zaten.
Mesela.
Heh bu ko.
Hı.
Özel
Benim mikrofon açsın.
<laughs>
Evet evet.
Normalde böyle.
Açtın mı? Ha bakayım. Üf maşallah be.
Neyse Lunar'ı son bir defa daha deniyorum. Açarsa açar, açmazsa sikimden aşağı Kasımpaşa amına koyayım.
Ya onu Arvila söyle, o ayarlar ya, yapar bir şeyler.
Uğur yine ölümüne maden kazmış ta nereye kadar gitti.
Enes lan beni. Amına koyayım, bu sefer de blok.
Abi ben zaten 110 alıyorum ya.
Lan Discord'da 6 kişisiniz. 6 kişiyiz. Yayında 4 kişi var lan.
Çıkıyorum lan, 3 kişi kalsın.
Ne oldu lan?
Ne oldu Uğur?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ne oluyor?
Bir daha ana büyü yaparsanız vallahi billahi topladığım her şeyi alır kaçar giderim.
Uğur
<laughs>
Başka yerlerde.
arkana baksana bir daha o şeye. Baksana arkana.
Bak bakmayacağım.
Bakmayacağım.
Bir yükleniyor.
Tamam bakma.
Bakmayacağım.
Buko bir defa yükledi. Bak bakayım oyunda mıyım?
Bir defa düştün direkt.
Aynı bir şey diyeceğim. O bende oluyordu biliyor musun? Aynı problem. Sonra şeye söyledim onu işte. Onlar bir düzeltti, bir ayar yaptı, oldu. Aynı bok bende oluyordu bir ara, hatırlıyor musun?
Şey Fuzi.
Hı.
Önüne internet XP'sin IO diye bir şey çıkıyor mu?
Çıkmıyor güzel kardeşim.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Benim
Bir şey.
Ya nasıl çıkmıyor?
internetimle ilgili bir sıkıntım yok. Bir Java ile ilgili sıkıntım yok. Sunucudan kaynaklanan bir sıkıntı var. Ben sunucuya bağlanıyorum. Sunucu benim bağlantıma izin vermediği için anında düşüyorum ya da birkaç defa paketi indirmeye çalışıp indirmediği için benim bağlantımı timeout şeklinde kesiyor.
Sen kırmasana lan.
Önemli değil. Kırabiliyorsa ameleliğe devam edebilir.
Yok amellik yapmıyor, piçlik yapıyor. Sikeceğim az sonra onu. Bak amını siktim bak bak bak.
Ki ko bir şey söyleyeceğim Buko.
Bak.
Evet.
Ben sırf oradan çıkıp gidersin diye, yolu izlersin diye yapıyorum.
Bana niye elmas kazma falan vermiyorsun?
Elmasım yok benim. Sen de elmas yapma. Vermedin de ondan istemedim.
Bende bir sürü elmas var ve ben hatta şeye de verdim.
Bu arada sen elmas geçmişsin. Haberin olsun.
Geçmiş miyim?
Evet.
Karanlıkta otur oynuyorum, ne yapayım? Normalde ben şey yapıyordum. Meşale falan yapıyordum.
Bu arada ben de karanlıkta oynuyorum. Sen nasıl geçmeyi başardın bunu?
Şeyi açamıyorum. Ekranın ne derler parlaklığını açamıyorum. Öyle bir ekran değil.
Oyun parlaklığı.
Taş market.
Oyun parlaklığı da yetmiyor ekran için.
Ben de aynı şekil oynuyorum.
Brightness %11. <clears throat>
Nasıl anlatsam?
Oko bütün balkabağı tohumlarını sattık, şimdi balkabağı tohumu yok amına.
Bir dakika.
Abi
Ağzına bak puri.
sodyumla girin. Brightness %10.000 oynarsınız.
Al.
Ana.
Bak ah, açtım. Ben böyle oynuyorum.
Şey yok lan.
Buradan da anlaşılmaz ki.
Tohum yok.
Aynı değil mi şu an Uğur seninkiyle? Baksana ya.
Ya benim ekstra da ekranda soluk gösteriyor. Şey değil.
Al.
Oradan parlaklığını falan açtım.
Ah.
Burada gittim lan.
Ben de şu an hiç zifiri karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor gibi bir şey.
Sen eline meşale almıyor mu?
Meşalem yoktu. Öncekilerde vardı. Şimdi yok elimde.
Niye sen psikopat mısın?
Psikopat mı görüyorsun?
Böyle bir devam edeyim bakayım. Gördüm alırım dedim.
Tamam, bunları bırakayım şey yapayım vereyim. Böyle geçiş efekti veriyormuş lan. Ben bile göremiyorum ne yaptığımı.
Diyeyim. Ne kadar?
Bu kolan.
Efendim.
Ben bu sağ tarafı bitirdim, seni bekliyorum orayı yapman.
30 lira. 10 lira yüklesek bonus da.
Geliyorum, oraya doğru geliyorum şu an.
Tamam, nasıl dersen.
Birebir yaptım.
Uzun
Nasıl?
Baka baka yaparsın.
uzun bir yol geliyorum şu an.
Bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir raylı sistem mi yapsak?
Geliştirme taşı. Affettim.
Ne yapsak bu yol çekilmez yoksa?
TP atacaksın ama geri gitmek zorunda kalacaksın.
Aa, kemik tozu yok.
Geri gelmekte sıkıntı yok da.
Sıçtık amına.
Bu arada bak benim koyduğum gibi ışıkları diğer taraflara da koyman lazım.
Aha buldum.
Koymamışsın.
Biraz kemik. Nereye koyman lazım? Yapmışım lan.
Ben aşağıya ışık koydum ya, sen onları koymamışsın.
Oğlum koydum ya lan.
Nereye koydun?
Muko sunucudan attı mı?
Yani alakası yok diyebilirsin ama var.
Sen nereye benim koyduğum gibi ışık koyma dedin lan? Ben fener koydum oğlum buraya direkt.
Fener koydun, aydınlatıyor mu fener meşale kadar?
Evet.
Bak bakayım denese.
Etmiyor mu? Eder ya.
Dene.
Koydum işte.
Kardeş denesene.
Nasıl neyi deneyeyim lan?
<laughs> Bak F3'ten bak. Aydınlatıyor mu? Light. Nerede senin?
Hayırdır? Hayırdır ya? Patates mi?
Karides mi?
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. İyi akşamlar.
Patates dedi.
Aydınlatıyor ya.
12-12 aydınlatıyor. Bakayım benimkiler ne kadar aydınlatıyor?
Patates kızartması geldi ya. Böyle şey mi olur ya?
Mis.
Afiyet olsun.
Benimki daha azmış.
Ya
Tam buralarda aynısını yaparsın.
Daha o açılmadı
Şunlar
arkadaşlar aşağıda bizim sosyal medya linklerimiz var.
kanka.
Kanala abone olmayı unutmayın. Serinin devamı gelmesi istiyorsanız lütfen takip etmeyi unutmayın. Çanı da açmayı unutmayın. Bu kadar.
çan muhabbet açar.
Adam ya içinden YouTuber çıktı amına. Devam.
Bıdı bıdı yapmayı
Bir sonraki bölümde.
Kafada atayım mı ekrana?
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve yayında yarın 19.30. Bay bay.
Yok.
BB.
BB.
Bay bay.
Bay bay.
Bye.
Görüşürüz.
Bye bye.